Test teknikleri eğitimi ne zaman alınmalı? Kıymetli veliler, test teknikleri eğitimi ile çocuğunuzun sahip olduğu potansiyel seviyeye ulaşmasını sağlıyoruz. Öğrenciniz sınav kazandıran uygulamalı test teknikleri eğitimini ne kadar erken alırsa o kadar hızlı net artışı olur. Hem motivasyonu hem de özgüveni gelişir. Anne, baba, ben bu işi yapabiliyorum, başarabiliyorum, bu iş olacak der. Aksi takdirde eğer ki bu eğitime ihtiyacı olduğu halde almakta geç kalırsanız ne mi olur? Üniteler arttıkça deneme sınavlarında netleri hızla düşecek. Deneme sınavlarında netleri hızla düşerken olmuyor, yapamıyorum, başaramıyorum, yine olmayacak diyerek öğrenilmiş çaresizlik kavramına bürünüp özgüvenini kaybedecek. Erken eğitim eşittir erken başarı. Netleri artırmak istiyorsanız gecikmeyin. Hemen kayıt olun. Hem öğrenciniz kazansın hem de siz huzurlu bir sınav yılı geçirin.